Şimdi Omega saat soranlar olur. Omega şöyle göstereyim.
Die
Şöyle bir Omega, şöyle bir Omega. Doxa, Omega, Omega. Her neyse ben susayım, siz Omega'lara bakın arkadaşlar. Bu 350 euro. 300, 350, 300, 350, 350, 350. Daha fazla vardı, satılmış birkaçı. Şu saat çok güzelmiş. Peki burası neresi? Viyana Naschmarkt bitpazarı. Gördüğünüz gibi Omega arayan arkadaşlar buradan Omega ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Bir sürü var. Omega soruyordunuz. Alın size Omega arkadaşlar ama